Herkese merhaba. Ülke gündeminde infiale neden olan haberle ilgili yeni bir gelişme oldu. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Gaziantep'te iki aylık bebeğini öldüresiye döven cani baba bir anlık sinirle darp ettim ifadelerini kullandı. Gaziantep'te iki aylık bebeğini öldüresiye dövdüğü görüntüler ortaya çıkan cani baba Yunus Göç'ün emniyette verdiği ifade ortaya çıktı. Göç'ün ifadesinde mama vereceğim esnada birden ağlamaya başladı. Daha önce hiç şiddet uygulamamıştım. Ağlamaya başlayınca bir anlık sinirle onu darp ettim. Pişmanım. Suçlamayı kabul ediyorum dediği öğrenildi. iki aylık bebeğini öldüresiye döven Yunus Göç kamuoyunda büyük tepki görmüştü. Görüntülerin ardından gözaltına alınan Göç tutuklanarak cezaevine konuldu. Yoğun bakımda minik Cihan'ın tedavisi sürerken cani babanın emniyette verdiği ifade ortaya çıktı. Yunus Göç'ün ifadesinde çocuğunu bir anlık sinirle dövdüğünü belirtirken suçlamayı kabul ettiği öğrenildi. İfadesinde çocuğa mama vermek için kucağına aldığını belirten Yunus Göç, mama vereceğim esnada birden ağlamaya başladı. Daha önce hiç şiddet uygulamamıştım. Ağlamaya başlayınca bir anlık sinirle onu darp ettim. Pişmanım, suçlamayı kabul ediyorum dedi. Ocak ayında eşinden şiddet gördüğü için ailesinin yanına sığınan bebeğin annesi Semra Göç'ün kocası hakkında uzaklaştırma kararı aldırdığı ortaya çıktı. Aile büyüklerinin araya girmesinin ardından Semra Göç tekrardan evine dönüyor. Annenin eşine karşı dört ay önce açtığı boşanma davasından iki ay önce aile büyüklerinin araya girmesiyle vazgeçtiği öğrenildi. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.